Dernek Pazarı eski belediye başkanımızı tarlada çalışırken gördük. Böyle yavaş yavaş oraya doğru inelim bakalım, başkanımın da görüşlerini alalım. Şöyle yavaş yavaş.
Buradaki insanımız işin bilincinde olmadı. Onlara anlatamadık. Belki bizlerde eksiklikler vardı.
Sen konuşma, dur.
<laughs> Sen konuşma dur.
Sen, sen de ifade, sen de ifadeni alacaksın.
<laughs> O kadar senin de ifadeni alacak.
Ha.
<laughs> Eski günlerden biraz anlat bize hala, nasıl geçti bu yıllar?
Eski günler nasıl geçtim sana?
Yaktın yüreklerimi.
Bir yerden galiba kemence sesi geliyor.
Yali giderim yali, tüfeğim omuzuma, yali giderim yali. Çekim yapayım bize da bizim efsane.
Buna nasıl dayarsın ah oğlum, ah oğlum, ah oğlum, ah oğlum.
Ne birinin sadir var, biri kesecek beni ama bakalım kim olacak?
Kimse geldi, kimseyi kesemiyor.
Nasılsın halam, iyi misin?
Allah'ıma şükür olsun.
İyisin, ne yapıyorsun burada? Tarlada Karadeniz güldürünün en büyük parçalarından biri bizim yediğimiz mısır, fasulye bu tarlalarda şu gördüğünüz görüntüde oluyor. Bir teyzemiz var, onun yanına böyle yavaş yavaş ben çıkıyorum. Bakalım teyzemiz ne yapıyor burada?
Nazar atmayın onları ya.
Na, naz, biz etmez yok. Biz, mal, biz mallardan doymuşuz da. Olur da köz almasın maşallah diyelim. Şu anda çekimlerimize Kondu Mahallesi'nden devam ediyoruz. Geldik işin en güzel yerine yorgunluktan sonra yemek bölümüne. Yemek bölümüne de Allah razı olsun. Bunu da anlatayım. Değirmen çekimlerine gittik bugün. Değirmen çekimine köye muhtarla beraber gittik. Beni bir kilometre gönderdiler. Sonra tek başıma geri götürdüler. Muhtarım değirmen çekimi sayende bundan sonra hiçbir köyde olmayacak. <laughs> Devam edelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben gelmişken hazır buraya da böyle birkaç hafta yatayım. Tam yerine gelmişim çünkü
Atma beni vurursun, kız kolların kırılsın, yar kolların kırılsın.
bizi çan yakan Cevdet Sunal Cumhurbaşkanımız Sayın evinin bu şekilde kapılarının kapalı kalması.
Yıllardır koşuyorum kavuşamadım sana.
Ben İsmail Kadi Ömeroğlu diyeyim. Bize Kadi Ömeroğlu derler.
E, ben öz dedim, sen ben de o dediğimi de.
Anlaşıldı mı?
O kadar. Dediğimi dedi.
Ben, ben dedim.
Dediğimi de.
Bu
Dağlara çıkacağım, eşkıya olacağım. Dağlar mekanım olmaz, dağları yakacağım. Dağlara çıkacağım, eşkıya olacağım.
Çocukluk günlerime vay. Çocukluk yıllarımı yaşayıp doyamadım, yaylacılık eyledim.